شكرا يا ربي شكرا.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Var mısın? Uluslararası İnsani Yardımlaşma Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Mübarek Regaip Kandili'nde yavrularımız için dört farklı bölgede üç bin tane yavrumuz için sofralar kurduk ve kurmaya devam etmekteyiz. Burada hayır sahiplerimizin ismi var. Her birini tek tek okuyup kardeşimle birlikte kendilerine dualar yollayacağız inşallah. Rabbim hayrınızı, bağışınızı kabul buyursun. Afrika Çad'dan hepinize selamlarımı ve dualarımı yolluyorum. Çocuklar, haydi bismillah.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.